1 Mayıs 2024. Bugün işçi bayramı. Dolayısıyla burada mesailer bütün dünyada olduğu gibi yok. Biz de bugünü farklı bir güzergahta değerlendireceğiz. Nasip olursa Milano'ya gideceğiz. Milano buradan 338 kilometre. 4 saat 20 dakika gösteriyor navigasyon. Biz tabii ki aracımız yok. Araç tahsisi de yapılmıyor. Biz aldığımız, daha önce de paylaştığım 3 günlük bilet üzerinden biletle gideceğiz. Rimini'den, şu anki bulunduğumuz yerden Rimini'ye, buradan Rimini'den de Bologna'ya, Bologna'dan da Milano'ya aktarma yapacağız. Yaklaşık olarak 8'de bineceğiz. 9.30'da Rimini'de, 9.30'dan 9.50'den 12.45'e kadar da Milano'da olmamız bekleniyor. Yani iyi bir yolculuğumuz var, tren yolculuğu. Ama burada trenler diz mesafesi olarak, havalandırma olarak gayet ferah. Uzun yolda 160'a kadar hız yapıyor bu normal trenler. Her trene binemiyoruz. Anlaşmalı bir firma var. Onunla yolculuk yapabiliyoruz. Her trene binsek çok daha kısa güzergahlar var. Sabahın erken saatinde <clears throat> en erken saat bu. Daha erken saat olsa tabii kullanmak daha mantıklı. Çünkü dün tren yolculuğu ekstra sıcaktı. Klimalar falan yetmiyordu. Demek ki burada yazın tren yolculuğu daha da zor olabiliyor. Bakalım neler yaşayacağız.